Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi önceki motivasyon videomuzdan sonra Kasım ayında neler yapacağımızı değerlendireceğiz. Kasım'da arkadaşlar aşk başka olduğu gibi ders çalışmamız da bir başka olacak tabii ki de. Ve neler yapacağız? Kasım ayı bizim artık tekrar ayımız oluyor ve yeni yeni böyle biten konularımız var. Her ders için geçerli. Tarihten matematiğe, Türkçeden hiç fark etmez. Bunların biten konularını tekrar ayı olarak ilan edip bu ayda tekrar yapıp geçmişimizdeki eksikliklerimizi kapatıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Artık konular artmaya başlayacak arkadaşlar ve konular arttıkça iyice iş büyümeye başlıyor. Ve büyük bir yapı düşünün, üzerine tuğla yerleştirdiğinizi ve bu tuğlaların alttaki taşları bu aya kadar olan yapmış olduğumuz konu birikimleriydi. Eğer bu aya kadar olan konu birikimlerini tam ve sağlam bir şekilde yapmazsak ilerleyen aylarda inşa etmiş olduğumuz yapı çökebilir ve sıkıntıya girebiliriz. Bu yüzden bu aydan itibaren sağlamlaştırıyoruz, geçmişe dönüyoruz, eksiğimiz varsa hemen kapatıyoruz ve ondan sonra gelecek olan periyotlara bakıyoruz. Unutmayın, geride bu aydan itibaren hiçbir şekilde yarım kalmış bir konu bırakmamamız gerekiyor. Hepsini silip süpüreceğiz, hepsini tamamlayacağız. Ondan sonra yeni konulara kendimizi hazırlayacağız. Bu ay değişim ayı. Artık bu saatten sonra geri dönüş yolu yok. Artık ok yaydan çıktı. Ay bu aydır. Bundan sonra artık sistemimiz oturacak. İyice tam bir o moda, yani çalışma moduna, artık tam bir sınav öğrencisi moduna gireceğiz. Ve bundan sonra hedefimiz, gözlerimiz böyle kilitlenmiş olacak birbirine ve sürekli olarak buna odaklanacağız. Ben size ne öneriyorum? Sürekli ders çalışmayı önermiyorum. Değil mi? Ne yapıyorum? Beraber götürüyoruz. Sorularınız var. Motivasyon kaybettiğimde, ders çalışmaktan sıkıldığımda, yorulduğumda ne yapmalıyım? Beyin ve vücut yorulma, çalışma kapasitesi farklıdır. Ters işler. Beyin yorulduğunda vücut dinlenir. Vücut dinlendiğinde beyin yorulur. Yani ne yapıyorsunuz? Oturdunuz, ders çalışıyorsunuz. Tamam, vücudunuzu dinlendirdiniz. O sırada bacaklarınız, kollarınız dinlendi ama beyniniz yoruldu artık ders çalışmaktan. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen vücudumuzu yormamız gerekiyor. Kalkıyoruz, yapabildiğimiz kadar. Şınav mı yapıyoruz? Koşabiliyor muyuz? Yoksa başka güzel imkanlarımız mı var? Onları kullanıyoruz. Bisiklet sürüyoruz. Vücudumuzu yoruyoruz. Vücudumuzu yorma sebebimiz beynimizi dinlendirmek. Derslerden artık o kendimizi bir arındırıyoruz. Yarım saat, bir saat çok olmayacak şekilde. Sonrasında tekrar dersimize dönüyoruz ve çalışmaya rahat bir şekilde, daha anlaşılır bir şekilde devam ediyoruz. Kasım ayında bunları yapmak önemli. Şimdi bitirdiğimiz konuları da bir plan çıkartın kendinize. İnternetten çıktı alabilirsiniz ya da hazır satın alabilirsiniz. Hiç fark etmez. İnternetten basit bir kağıda çıkartın bütün konuları, bütün dersleri. Türkçeden fiilimsiler. Bitirdin mi? Tik at.
Bu size motivasyon sağlayacaktır. Bir zincir kırma takvimi oluşturun kendinize ve bunu bütün konular için tik atın. Konuyu bitirdiniz, tamamladınız, artık o konuyu artık bir daha geri dönmeyecek şekilde öğrendiğinizden emin olduktan sonra o konuyu tikleyin ve bir sonraki konuya geçin. Tabii ki dönem dönem arkaya dönüp bu konularla alakalı sorular çözeceğiz. Ama bu sorular çözerken de hatalarımızın, yanlışlarımızın olmaması için konuyu iyice sağlamlaştırıp temelini atmamız gerekiyor. Şimdi bu zamana kadar planlarınızı yaptınız. Herkes kendi planını yapacak. Hiç kimseye ben böyle buradan program öneremem. Herkese çünkü uymayabilir. Bir program kişiye özel yapılır. Kişinin kendi hedeflerine, kendi çalışma kapasitesine, ne kadar süre masanın başına oturup çalışabildiğine göre programlar, planların hepsi değişiklik göstereceği için ben size plan önermeyeceğim. Lütfen bunu istemeyin ve kendinize bir plan zaten bu zamana kadar oluşturmuş olmanız gerekiyor. Oluşturmadıysanız da biz görmedik duymadık, hemen kendinize bir plan oluşturun, mutlaka çabuk olun. Bu zamana kadar oluşturduğunuz planları ne kadar uyguladınız? Bu çerçevede kendinize bir not verin. yüz üzerinden kendinizi iyi tanıyorsunuz. Kasım ayına kadar kendi planınıza uymuş olduğunuz ne kadar bir başarı sağladığınızı notlandırın. Yorumlar bölümünde buluşalım. Bakalım yüz üzerinden kendinize kaç veriyorsunuz? Şimdi bu aylarda iyice alışkanlıklarımız oturmuş olması gerekiyor. Konu tekrarlarını düzenli yapabiliyor olmamız lazım. Yatmadan önce şunu unutmayın. Yatmanın hazırlık aşamasındaki son yarım saat konu tekrarı, o gün yeni öğrendiğiniz konular olabilir, geçmişteki konular olabilir. Hiç fark etmez. Bunların tekrarı ve kitap okumayla geçecek. Kitap okumada çok kritik bir maddedir. Paragraf soruları geliyor. Yeni nesil matematik soruları geliyor. Artık bunların tamamen kitap okuma yeteneğinize bağlı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ve matematik sorularındaki o uzun yeni nesil soruları da okuma yeteneğinize bağlı olarak çözebildiğinizi biliyorsunuz. Artık sadece matematik biliyor olmanız yetmiyor. Aynı zamanda okuma becerimizin de iyi olması gerekiyor. Ama panikleyecek bir şey yok. Sakin olun. Okuma becerimizi geliştireceğiz. Güzel, kendimizi geliştirecek kaliteli kitaplar okuyacağız. Bu kitap önerileri istiyorsanız yorumlar bölümünde belirtin. Kitap önerileri videosu istiyoruz diye buna yönelik de hemen bir video çekelim. Sonrasında yapacağınız konu tekrarları. Konu tekrarlarını yaparken kendi uyguladığım bir metottan bahsedeyim. Özellikle tarih dersinde çok işe yarıyordu benim için. Açıyordum o gün işlediğim konuları sesli sesli, tıpkı şu an anlattığım gibi kendi kulağımın kendi sesimden duyabileceğim şekilde okuyordum. Tamamen okuyordum. Biraz uzun sürüyor. Evdekileri biraz rahatsız edebiliyor. Ama öğrenmek için harika bir metot. Evdekileri bence ikna edebilirsiniz. Fazla da bağırmazsanız sorun olmaz diye düşünüyorum. Sonrasında kitabınızı mutlaka okuyun. Güzel bir roman, kaliteli bir kitap okuduktan sonra da hemen uykuya yatın. Neden uyumadan önce konu tekrarı yapıyoruz? Çünkü uyumadan önceki son yarım saat kırk beş dakikadaki yaptığımız etkinlikleri beyin uyku sırasında sabaha kadar tekrar eder. Düşünsenize siz son yarım saatte konu tekrar yapıyorsunuz ve öyle yatıyorsunuz onun üzerine. Beyniniz sabaha kadar o konuları tekrar ediyor. Ne kadar faydalı olabileceğini bir düşünün. Ve bir taraftan Kasım ayında denemeler başlıyor arkadaşlar. Artık denemeler, hatta birçoğunuz başlamışsınızdır bile. Denemelerde size bir taktik vereceğim.
Önce bildiğiniz sorudan başlayın. Moral ve motivasyonunuz için, hız kazanmak için, her şey için hiç fark etmez. Önce bildiğiniz soruyu. Açtın birinci soruyu, afalladın kaldın. İkinci soruya geç. Afalladın kaldın. Üçüncü soruya geç. Zaman kaybetme, devam et. Bu sorular, unutmayın ki zamana karşı yarışıyorsunuz bu sorularda. Ve zaman çok önemli bir faktör olduğu için zaman kaybetmemeniz gerekiyor. Baktın anlamıyorsan o an hemen moralini bozma. Çünkü bu sefer modun düşüyor, öbür soruya geçtiğinde de yapabileceksen de yapamıyorsun. Geç, hiç bekleme, geç. Sonrasında turlama taktiği ile geri döner bakarsın. Zamanın artar zaten sen bu şekilde yaptığın zaman. Çünkü bir soruya ortalama bir dakika ayar, ayrılmışsa sen zaten on saniye baktın geçtin. Hatta on saniyeyi bile geçirme bile. beş saniyeyle yaklaşık anlarsın soruyu çözüp çözemeyeceğini. Geçtin. Ondan sonra öbürüne geçtin. Düşünsene her soru başından elli beş saniye artıyor. Ve bu şekilde bu metotla siz eğer sallıyorum on tane boş bırakacaksanız Türkçeden, sonrasında turlama yapıp o on boşun yedisini de yapacaksınız. Çünkü motivasyonunuz yükselecek. Yaptıkça beyin o faydalı hormonlarını salgılayacak ve sizin iyice yapabilirliğinize inanacak ve beyin bir şeyi yapmak isterse, beyin bir şeyi yapabileceğine inanırsa unutmayın ki yapar. Ve bu dönemde sizin kendi başınıza yapmanız gereken branş denemeleri. Her ders için branş denemeleri alıp birer tane, ikişer tane artık hedefiniz, seviyeniz burada işin içerisine giriyor. Genel kesin bir şey söyleyemem size. Siz kendi hedefinize yönelik kendi rehberlik öğretmeninizle birlikte ya da sizi kim takip ediyorsa ailenizle birlikte bunun kararını vereceksiniz. Matematikten üç tane branş denemesi çözebilirsiniz. İşte Türkçeden bir tane branş denemesi çözebilirsiniz. Bunun kararını vereceksiniz ama en az bir hatta iki tane her bir dersten branş denemesi çözmeniz gerekiyor. Artık an bu andır. Bundan sonra branş denemelerini de kendi başınıza evde çözmeniz gerekiyor. Bir süper gücümüz var. Bu zamana kadar açıklamadığımız. Süper gücümüz nedir? Yanlış soruların üzerine gitmek. Çok duymuşsunuzdur. Yanlış soruları kesip işte bir defter oluşturmak ya da yanlış soruların artık yeni nesil teknolojilerle fotoğrafını çekip sonrasında bir albüm oluşturmak gibi. Bunların hepsini neden yapıyoruz biliyor musunuz? Yanlışlarımızdan ders çıkarabilmek için. Hatalarımızdan ders çıkarmak çok önemlidir ve çok çok öğreticidir. Yanlış yaptığınız bir soru size sonrasında dönüp baktığınızda çok şey öğretebilir. O yüzden yanlış yaptığınız soruların üzerine gidin. Artık keser defter mi oluşturursunuz, fotoğrafını çeker albüm mü oluşturursunuz, yoksa bilmiyorum büyütüp duvarınıza basarsınız. O yanlış soruların üzerine mutlaka gidin. Defalarca tekrar edin, defalarca üzerine durun. Bir şeyi yanlış yapmışsanız orada bir eksikliğiniz olduğu için yapmışsınızdır ve sizin için en iyi öğretmen orada yanlış yaptığınız sorudur. Bunu asla ihmal etmeyin. Yanlış sorularınızın üzerine giderek süper gücünüzü kullanıp herkese fark atabilirsiniz. Evet, artık söylemeye gerek yok. T V, sosyal medya, telefon, bunları azaltmanın vakti geldi de geçiyor bile. Kasım ayında ile birlikte televizyonu artık tamamen hayatınızdan çıkaracağınız gibi telefonu da hatta hayatınızdan tamamen çıkartmanız gerekmekte yarışta öne geçebilmeniz için.
Aralık ayında bunları tamamen yasaklayacağız. Şimdi T V'yi yasakladık. Televizyonu, şey, telefonu ve sosyal medyayı azaltıyoruz iyice ve Aralık ayında bunları tamamen ortadan kaldıracağız. Aşama aşama insan vücudu alışır bunlara. Çünkü siz uzun süredir eğer telefon kullanıyorsanız, maalesef ki televizyon izliyorsanız bunlara vücudunuz alıştığı için bir anda bırakmak zor olacağından dolayı hemen sizden kesmenizi istemiyorum. Televizyon kesinlikle yok. Şu an televizyonu bırakmış olmanız gerekiyor Kasım ayında. Telefonda artık minimum. Günde yarım saatinizi bile geçirmeyeceksiniz arkadaşlar. Burası çok kritik. Hem sizin çok değerli vaktinizi çalıyor hem de sizin derslerinize odaklanmanıza engellediği için başarılı olmak için bırakmak zorundasınız. Göreceksiniz ki çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Gelecekte fark edeceksiniz. yirmili yaşlar, otuzlu yaşlara geldiğinizde diyeceksiniz ki bedava peynir ancak fare kapanında olur. O yüzden size bir şeyleri bedava ya da işte böyle yatarak kazandığını söyleyenlere ya da size yatarak kazanmanızı vaat edecek olan insanlara sakın güvenmeyin, sakın inanmayın. Bunlar kesinlikle ya dolandırıcıdır ya da ne yaptığını bilmeyen, neyi de söylediğini bilmeyen bir e, akli problemleri olan bir insan olabilir. O yüzden çok dikkat edin arkadaşlar ve size bedava bir şeyleri, size hiç çalışmadan bir şeyleri kazanabileceğinizi söyleyen birileri varsa oradan hemen koşarak uzaklaşın. Çünkü dediğim gibi bedava peynir sadece fare kapanında olur. Son olarak şu konuya tekrar parmak basmak istiyorum. Ders çalışmaktan sıkıldığınızda araya egzersiz ekleyin. Kendi sınavlarıma hazırlanırken yapmış olduğum bir metottu. Bu Pomodoro taktiğiyle yirmi beş dakika ders çalışıp beş dakika kalkıp şınav çekiyordum. Evet, bunu gerçekten yapıyordum. Eve, evime bir tane barfix demiri de almıştım ki hala var benim barfix demiri, çok da severek kullandığım bir şeydir. Oturuyordum yirmi beş dakika ders çalışıyordum ama sadece ders çalışıyordum. Kendimi tamamen dersime veriyordum. Kuruyordum saatimi ya da işte duvardaki saatime bakarak yirmi beş dakika tamamlandıktan sonra hemen kalkıyordum beş dakika. Şınav çekiyordum, barfix çekiyordum, squat yapıyordum. Evde kendi kendime yapabileceğim ne varsa vücudumu yorabilecek onları yapıyordum. Ondan sonra tekrar yirmi beş dakika oturup dersin başına kendimi verip çalışabiliyordum. Bunlar önemli. Sınav süresi boyunca vücudunuzun hem sağlığı için hem de derslere daha iyi odaklanabilmeniz için egzersizler önemli. Bunların da üzerine de düşün. En azından bir şınav bile çekmeniz çok ciddi size farkındalık oluşturacaktır. Konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Söylemek istediğiniz, istediğiniz, bizimle paylaşmak istediğiniz bir şey varsa yorumlar bölümünde buluşalım. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da artık söylememe gerek yok herhalde. Hem benim kanalıma hem de Derstek Akademi kanalına mutlaka abone olun arkadaşlar. Seviyoruz sizleri. Ders videolarını, soru çözümlerini mutlaka hocamızdan dinlemeyi de takip etmeyi de ihmal etmeyin. Derslerinizin üzerine düştükten sonra sonrasında zaten başarı kaçınılmaz olacaktır. Görüşmek üzere. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Kendinize iyi bakın.